Akıl gerçek olandır. Gerçek olan da akıldır. Hegel.
Bir şeyin ne olduğunu anlamak, ondan korkmayı bırakmaktır. Spinoza. İnsan kendi varlığının çobanıdır. Heidegger. Bazen susmak en gür haykırıştır. Şemsi Tebrizi. İyilik yap, karşılık bekleme. Çünkü iyilik senden çıkmadan mükafatını bulur. Sadi Şirazi. Özgürlük insanın kendisine layık gördüğü kaderdir. Ali Şeriati. Tarih, özgürlüğün bilinç kazanma sürecinden başka bir şey değildir. Hegel. Arama boşuna bulunmak istemeyeni. William Shakespeare.
Beni öldürmeyen şey beni güçlendirir. Friedrich Nietzsche. Tam tersi sanılır. Ama zaten hayatta normal olan huzursuzluk durumudur. Huzur ise çok ender yakalanan geçici anlardır olsa olsa. Zülfü Livaneli.
Medeniyet ancak dayanışma varsa doğar. İbni Haldun. Sevilen olmaktan çok korkulan olmak daha güvenlidir. Niccolo Machiavelli. Kötülük bazen sıradandır. Hannah Arendt. Düşünce insanın kaderini biçimlendiren görünmez bir güçtür. Annie Besant. Bilgi öğretilebilir, bilgelik deneyimlenir. Helena Petrovna Blavatsky. İnsan niyetinin saflığı içinde elinden gelenin en iyisini yaparsa evren ona yardım eder. Doğan Cüceloğlu. Bazen öğrenmenin tek yolu yaşamaktır. Matt Haig. İnsanın kim olduğunun ne önemi var dedim. Önemli olan yaptıklarımız ve yapacaklarımızdır. Orhan Pamuk. Adalet erdemlerin en büyüğüdür. Aristoteles. Sevgi bir dış neden tarafından beslenen sevinçtir. Spinoza. Gündelikler insanı kendi özünden uzaklaştırır. Martin Heidegger.
Morg neden tek heceli kelime, o gün anladım. İki heceli olsa çıkmaz insanın ağzından. Şermin Yaşar, Göçüp Gidenler Koleksiyoncusu. Birini çok sevmenin bedeli bir daha kimseyi sevememektir. Dostoyevski, Beyaz Geceler.
Her şeyin anlamsız olduğunu söylediğimiz anda bile anlamlı bir şey söylemiş oluyoruz. Albert Camus, Yabancı. Ben iç dünyama dönüyorum. Orada hayal kırıklığına yer yok. Oğuz Atay, Tutunamayanlar. Eğer kendi varlığımı sevmezsem yaşamaya nasıl devam ederim ki? Gogol, Bir Delinin Hatıra Defteri.